Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda eski komütatör anahtarımızı yenisiyle değiştiriyoruz. Bu işleme ilk önce duvardaki eski anahtarı klemenslerini gevşeterek başlıyoruz ve anahtarı duvardan çıkartıyoruz ve daha sonra yeni anahtarı takacağız. Yeni anahtarımız burada, yeni seri. Bu da çerçevemiz. Plastikleri çıkartıyoruz. Tek uç faz, geri kalan iki tanesi devre uçları. Kırmızı kablo faz, yani ortak kablomuz, ortak ucumuz. Sarılar da devre uçları. Yan keskiyle uçları tazeliyorum, kabloyu soyuyorum. Komütatör anahtarımın klemenslerine devre uçlarımı takıyorum. Vidaları güzelce sıkıyorum ark yapmaması için. Son olarak da kırmızı, yani ortak ucumu, faz ucumu tek klemense takıyorum. Onu da güzelce sıkıyorum. Ve duvardaki kasaya yerleştiriyorum. Yan taraftaki klemensleri de sıkıp çerçevemi takmaya hazır hale getiriyorum. Çerçevemizi de tırnaklara tam olarak oturtturuyoruz. Ve daha sonra anahtarımızın düğme plastiklerini takıyoruz ve işlemimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.